Partilerin oylarını bölüyor diyelim. Sol oyları bölüyor demeyelim. E, bu çerçevede bağımsız adayların daha ziyade <clears throat> Güneydoğu'ya bakışlarından dolayı biraz siyasetlerinin A K P ile örtüştüğünü ben gözlüyorum. Dolayısıyla e, sadece Saadet Partisi değil, bağımsız adaylar A K P'nin de ciddi anlamda oylarına talip gibi gözüküyor. Dolayısıyla o yüzde kırklar işte o anlamda da biraz e, ütopik gözüküyor. Yani yüzü dağıtacaksınız Balçıçek Hanım. iki yüzü değil, yüz elliyi değil. Ya yüzü dağıt.
Güneydoğu'da A K P'nin politikası ben anlayamadım. Yani niye orada bölüyor? Yani
Hayır, güne, şimdi şöyle bir şey var. Yani e, işte Barzani'ye bakıyorsunuz, e, demeçlerinde işte A K P'yi destekleyin mahiyetinde bir takım şeyler var, değil mi? İşaretler var. E, şimdi e, Güneydoğu'da da yadsınamaz bir gerçek var. Yani orada bir e, hani partisel e, bakımdan meseleyi kodlarsak bir HADEP gerçeği var veya D E P gerçeği var, adı neyse.
Ve A K P oradan oy alamıyor herhalde.
yani Kürt milliyetçiliğine mi oynuyorlar bağımsız adaylar aynı zamanda?
E, o, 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 siyaset, o siyasetle bağımsız adayların söylemine ilişkin siyaset bir örtüşüyor kimi noktada.
Birbirine, birbirine örtüşüyor diyorsunuz.
Dolayısıyla e, A K P seçmenleri, yani eğer bağımsız adaylar olmasaydı A K P, A K P'ye oy verecek olan seçmenlerin bir kısmı bağımsızlara verecek. Burada tabii ki sol oylar da var.
Bence de var.
Var var. Yani o noktada bir problem yok. Yani evet, e, her partiden bağımsız adaylar bir takım oylar alıyor.
Dün Baskın Oran konuğumuzdu.
Evet.
Dedi ki e, milliyetçilik e, bölücüdür dedi fikir olarak. E, Deniz Baykal da diyor ki milliyetçilik çimentomuzdur. Sizce nasıl e, algılanıyor milliyetçilik ya da siz nasıl algılıyorsunuz?
Şimdi milliyetçilik tabii ki çimentomuzdur bizim. Yani herkesin bir kimliği vardır. Bir Fransız'a siz e, global e, yaklaşımlar sergileyemezsiniz. Fransız Fransız kimliğini ortaya gururla ve şerefle koyar. Ondan sonra etrafına döner bakar. Yani e, milliyetçi olmak demek kafatasçı olmak demek değil ki Balçıçek Hanım. Yani herkesin bir kimliği vardır. Herkesin bir ailesi vardır. Sizin bir aileniz yok mu? Siz kendinizi ailenizden soyutlayabilir misiniz? Bu millet de bizim ailemiz. Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle.
Orada milliyetçilik kavramı üzerinde ciddi tartışma var tabii.
Bu bizim ailemiz. Yani yani o, o, o kavram o kavram başka yönlere çekilebilir.
Yani Türkiye'li olmak.
Kafatasçılık noktasından mesele eline al, o, o perspektiften eline ele alınabilir.
Var tabii ama hani sen, sen her zaman diyorsun ya herkes merkeze oynuyor.
Evet.
Herkese milliyetçiliğe oynar oldu. Yanlışsam düzeltin.
E,
Bütün partiler milliyetçi.
Ya da milliyetçilik tonu daha yüksek bir politika yapılıyor.
ama
Elbette seçim bildirgeleri en önemli e, şeydir, göstergedir.
evet. E, bu bu bizim bu e, bugün e, icat ettiğimiz bir şey değil. Bakınız. Şuradaki altı ok var ya. Bu altı okun şu çentikli oku vardır burada bir tane. Çentikli en uzun ok vardır. O ok milliyetçilik okudur.
Yani e, bu ülke milliyetçi e, konseptler üzerine kurulmuştur. Yani ümmet toplumundan bir millet yaratıldı.
Evet ama devletçilik tonunuz çok yüksek değil. Orada devletçilik de var.
İhtiyaç nerede hasıl oluyorsa
Fazla oluyor sana.
O,
O oka
o ok
o, o,
sarılırız diyorsunuz, anladım.
sivriliyor. Yani gayet tabii yani e, düşünebiliyor musunuz, bu ülkenin yapısında başlangıcında bir devletçilik anlayışı olmasaydı ne olurdu bu ülkenin hali?
ortaya çıkıyor bir şekilde.
Tabii ki e, her anlayışın bir e, e, dominant olduğu dönem geliyor. İhtiyaç duyulduğu, toplumun ihtiyaç duyduğu dönemler geliyor. O dönemlerde o oklar parlıyor. Bütün mesele bundan ibaret.
Siz sıranız on ikinci sıra değil mi?
Yoksa biz kafatasçı falan değiliz. Evet.
on ikinci sıra bayağı gerilerde. Yani bir şey şans görüyor musunuz? Yoksa o bölgede bir
Biz İstanbul'da birinci parti olacağımızı düşünüyoruz ve birinci parti olursak yirmi bir milletvekili çıkıyor.
kaç milletvekili çıkıyor sizin bölge? yirmi bir. Dolayısıyla daha önceki seçimlere baktığınızda C H P nerede kalmış?
Daha önceki seçimlerde şöyle, daha önceki seçim şöyle, e, geçen seçimlerde sürpriz bir şekilde Sayın Nimet Çubukçu, Sayın Bakan on üçüncü sıradan bu bölgede milletvekili oldu.
Hı hı. A K P'de.
E, Dolayısıyla seçime katılım oranının da geçtiğimiz seçimlerde düşük olduğunu varsayacak olursanız ki mesela bizim bölgede yüzde yetmiş üç, yani yüzde yirmi yedilik bir seçmen seçime katılmamış ve araştırma bulgularından edindiğimiz bilgiler şöyle, seçime katılmayanların yüzde altmış beşi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni. Geçen seçimlerde, iki bin iki seçimlerinde. Şimdi biz bu, seç, bu, bu seçimde, bu e, geçen seçimde katılmayanların çok büyük bir kısmının seçime iştirak edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu bizi birinci parti yapacak diye düşünüyoruz.
Neden?
Dolayısıyla on ikinci sırada da rahatlıkla meclise geçiyorsunuz.
Değişen ne? Yani mitingler etkili oldu mu?
Şüphesiz, şüphesiz. Çünkü biz e, Cumhuriyet kazanımlarının tehlikede olduğunu görüyoruz. Bu konuda topluma e, Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde uyarı görevimizi yapıyoruz.
Ama uyarı korkuttuğunuz yönünde de eleştiriler var. Çok o, cevabı uzundur eminim de ama yani böyle değerlendirmiyorsunuz tabii.
E, herkes istediği gibi algılayabilir. Yani isteyen kork, ben korkarım mesela. Ben hakikaten eğer korkutmayı bir şey olarak, argüman olarak kullanıyorsanız evet, korkması lazım bu ülkede insanların Cumhuriyet kazanımlarını kaybetmekten. Korkulması lazım böyle bir şeyin kaybolmasında.
Ya korkmamız mı lazım?
Evet, kork evet korkmamız lazım.
Ya şu anda korkuyor mu olmamız lazım?
Ona göre ted ona göre tedbir almamız lazım. Çünkü Cumhuriyet kazanımlarını kaybetmemiz bizim bilmiyorum kaç yıl geriye gitmemizin ifadesi olur.
Peki.
Herkesin e, şapkasını, külahını önüne koyup meseleyi çok ciddi bir perspektifine ele alıp düşünmesi lazım.
Efendim.
Korku üzerine